Miro?
Hoş geldin oğlum. Ceren'im bu odada. Bu evlatlar da Ceren'imi uzaktan bilirlermiş. Maçını izlemişler. Duyunca da geldiler. Allah hepinizden razı olsun. Yalnız bırakmadınız evladım.
Ya biz bir şey yapmadık da. Siz nereden tanışıyorsunuz ya?
Dediğim delikanlı bu işte. Ceren'imi kurtaran.
O kahraman sen misin?
Aynen. Ya, kahraman abarttı tabii de. Hastaneye ben getirdim sadece. Zaten kimse yoktu etrafında. Başına ben bekledim. Çarpan herif de yol kenarına atmış kaçmış. Kaçtı yani.
Şerefsiz köpek.
Adı Emir'miş. Allah'ından razı olsun. Seni buraya getirdi, başında bekledi.
Emir. İsmin güzelmiş.
Sağ ol. İstersen Miro da diyebilirsin ama.
Ben Emir'i sevdim.
Bu evlatlar da seni görmeye gelmişler. Hani sen maç ediyorsun ya. Onlar da <laughs> seni görmüşler, çok sevmişler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok geçmiş olsun. Ben Sera. Bu da arkadaşım Berkay.
Merhaba.
Hadi kalabalık yapmayalım. Zaten çok yorgun gözüküyor. Kendi dinlensin. Hadi.
Emir, sen kazayı gördün mü?
Hı hı. Beyaz bir araba sana hızlıca çarpıp kaçtı.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Boş ver, hatırlayıp ne yapacaksın ya? Sen dinlenmene bak, tamam mı?
Evet, aynen. Bir an önce iyileş ki maçlara tekrar geri dönebil. Bu arada ben senin çok büyük fanınım ya. Hani sürekli izliyorum seni falan. Berkay ben.
Ziyaretçileri dışarı alalım lütfen. Hastamızın dinlenmesi lazım.
Tabii. Hadi arkadaşlar.
Nasılsın Ceren?
İyiyim. Ama bacaklarımı hissetmiyorum. Normal değil mi bu?
Normal. Sen iyice dinlen, ben yine uğrarım.
Benim güzelim hala çok güzel ama değil mi? Yani hiç üstünden araba geçmiş falan demezsin.
Kanka senin terbiye edilmen gerekiyor yalnız. Gerçekten manita adayıyla nasıl konuşur hiçbir fikrin yok. Değil mi Miro?
Hı hı.
Yani bunu ben de fark ettim. Ama ne yapayım, bende de şans yok ki ya. Benim güzelim araba kazası geçiriyor. Onu ben değil bu...
Bu. Bu sen bir devam et. Bu ne?
Bu arkadaş buluyor. Ama yani ne yapayım şimdi, yalan mı birader ya? Yani sen buralı falan değilsin neticede yani. El alemin oğlusun ama ben Ceren'i benim kurtarmam lazımdı ya. Onu benim bulup onun kahramanı olmam lazımdı.
Tamam kanka, ben seni kampa sokacağım ya. Olacaksın kahramanı, merak etme. Hadi sen bizi motorla takip et.
Ee,
Ne oldu?
motor burada değil, siz gidin ben gelirim.
Tamam gel biz götürelim motor neredeyse.
Gerek yok.
Nazlılık triplerine başladın yine. Gel.
Sera gerek yok dedim ya.
Oo, babuş bir sakin ol ya. Kız senin iyiliğin için konuşuyor. Kötü bir şey demiyor yani.
Oğlum bana bak. Bu kız benim bin yıllık kankam. Sana mı soracağım nasıl konuşup konuşmayacağımı?
Miro, iyi misin sen? Bir şey mi oldu ya? Motorunla mı bir şey oldu?
Evet. Orada bıraktım motoru ya. Orada kaldı.
Nerede?
Kaza yerinde.
Nasıl ya?
Ya ambulansa binince orada kaldı. Kızı kan revan içinde görünce hastane hastane işlemler, ilaçlar, uyku yok zaten. Baba omzumda ağlıyor. Bir de motor mu düşüneceğim Sera gerçekten mi?
Anladım. Çalınmıştır zaten şimdiye.
Ben de onu hatırladım. Sana patladım, özür.
Ya oluyor böyle iki pamuk arasında büyüyünce sinirlerin gelişmediği. Aha. Hemen de bozul ya. Uf, kahramanısın oğlum sen bugünün. Kendine gel.
Bu kahraman lafı hoşuma gitti. Bunu gecenin kulağına da üflersen fena olmaz yani.
Hı hı. Kesin üflerim.
Vay gözü kör alasıcılar ya. Oğlum zengin olmak böyle bir şey mi lan? Motorun kayboluyor aramıyorsun falan. Çok iyiymiş abi. Ama bence bir gidip bakmalıyız.
Abi gidiyoruz zaten işte oraya. Ya binsenize ne ayakta konuşuyorsunuz Allah Allah ya. Kemerleri takıyoruz arkadaşlar. En önemli şey şu an. Yalnız arkadaşlar doğru yerdeysek biri motoru çok fena acılamış.
Kaç bin liralık motor kızım, bırakırlar mı? Hadi yemek yiyelim ya, ben çok acıktım.
Ben de kendimi rahat zannediyorum ya. Meğersem rahatlık parayla oluyormuş abi. <laughs>
Ne yapayım? Oturayım ağlayayım mı?
Doğru söylüyorsun. Babişin yenisini alır ya. Tatlı çocuk. Güzel hayatlar abi.
Aynen, baba parası. Hadi bakalım yerli çocuk, sen bizi buranın en güzel restoranına götür. Geceye de oraya çağırırız. Ha?
Önce bir jandarmaya gidelim sonra gideriz.
Ne jandarması ya?
Ya işte buraya jandarma bakıyor, sen muhtemelen bilmiyorsun. Ama kayıp ihbarını oraya yapacağız. Eğer senin motoru bulmuşlarsa muhtemelen jandarmaya bırakmışlardır.
E yani evet öyle bir şey de var. Doğru söylüyor. E hadi.
Hadi.
Hoppa.
Sümük gibi yapıştınız ya. Ben jandarmaya falan gelmiyorum, tamam mı? Siz çok istiyorsanız gidin.
Yemin ediyorum bu çocuğun halleri var.
Miro!
Hı.
Sen bir şey mi saklıyorsun?
Ne saklayacağım ya? Ne saçmalıyorsun sen? Ha? Dün kaç saat yol yaptım geldim buraya. Sen farkında mısın? Ha? Geldiğimden beri kardeşidir, bilmem nesidir, bir sürü hikayesidir. Yetmedi kazası, yetmedi babası. İki gündür ben ne yediğimi bilmiyorum ya. Sevgilim desem ben onun için gelmişim buraya. O başkasıyla yat gezisinde. Yettiniz ama artık ha.
Tamam ya, tamam sakin ol, sen de haklısın. Okey.
Motor benim, para benim. İşinize bakın.
Ya tamam, tamam, tamam. Tamam ya, Allah'ım sen de aç olunca ne fena oluyormuşsun, tamam. Seni daha önce hiç aç görmedik, onun için bilmiyoruz. Söz doyuracağız seni, merak etme. Söz, söz paşam. Geç paşam.
Arkadaşlar hatırlatın da Miro'yu bir daha aç bırakmayalım ya.
Rica ediyorum lütfen ya. Lütfen aç kalmasın.
Tamam o zaman. Önce seni doyuruyoruz, sonra jandarmaya gidiyoruz.